Herkese merhaba, Ballyarn YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz burslu çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Çantamıza ilk olarak taban bölümünü örmek ile başlıyoruz. Dikdörtgen bir çanta tabanı hazırlıyoruz. Daha sonrasında dümdüz sık iğne halinde ördüğümüz bir duvar kısmı hazırlıyoruz. Ben çantamın iç kısmını astarlama yaptım. Dilerseniz yapmaya da bilirsiniz ama bu şekilde gayet güzel ve şık duruyor. Şöyle kullanmış olduğum ipten bahsetmek istiyorum. İpimin markası Ballyarn. İpim 250 gram, 250 metre. Bu şekilde bir çanta için bir yumak ip yeterli geldi. Hatta ipim artmış oldu bile. Eğer benimle aynı ipi kullanacaksınız, açıklama kısmında kullandığım ipin linkini bırakıyor olacağım. Tıklayarak oradan satın alabilirsiniz. Ve şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde kağıt ip kullanacağım. İpim 250 gram, 250 metre. İpime uygun olarak da 3 numaralı tığımı kullanıyorum. Ve bu şekilde çantamıza yerleştirebilmek için bursum var. Hemen bursun ölçüsünden bahsetmek istiyorum. Santim ölçüsü olarak bakın şöyle iç kısmının ölçüsünü veriyorum. Şu şekilde baktığımda 13 santim. Bir de baktığımızda metal yerinden ölçtüğümde 16 santim uzunluğunda bursum var. Şimdi ben bu şekilde gizli burs tercih ettim. Siz dilerseniz başka burslarda tercih edebilirsiniz. Ve bu şekilde yer belirleyicilerine ihtiyacımız olacak. Şimdi ben aslında çantamın taban boyutunu size doğru bir ölçü verebilmek adına şu şekilde örüp hazırladım. Şimdi birkaç sıram kaldı. Onları da birlikte öreceğiz. Bakın arttırma var diye kafam karışır, yapamam diye düşünmeyin. En basit dilde anlatacağım ve inanın çok kolay ilerliyor. Hep zaten sık iğne halinde örüyoruz. Yer belirleyicilerini kullanmamın nedeni de hani örgüye yeni başlayanlar da nereye batacağınızı bilebilmeniz adına ben bu şekilde yer belirleyici kullanmış oldum. Şimdi burada ben zincir çekerek başlayacağım. Toplam olarak 13 tane zincirimi çekiyorum. Bakın bunun sebebi de bursunuz daha büyük daha küçük tabii ki de olabilir. Zincir sayınızı nasıl belirleyeceksiniz bundan bahsediyorum. Şimdi burada bursunuzu yerleştiriyorsunuz. Şu şekilde tutun. Şöyle tutun. Zincirinizi çekin. Şuraya kadar gelmesi gerekiyor. Bakın. Ortasına kadar şöyle pay bırakın. İki parmak kalınlığında ya da bir parmak kalınlığında boşluk bırakın burada. Ve ortasından zincirinizi çekin. Bakın şöyle göstereyim hemen. Benim çekmiş olduğum zincir sayısı 13. Şöyle koyduğumuzda bakın iki parmak burada boşluğum var. Ortada zincirimiz var. Şimdi bu şekilde zincirinizi belirledikten sonra kenarlardan arttırarak dikdörtgen bir çanta tabanı ayarladım. Siz dilerseniz oval çanta tabanı ya da en basit dilde zincir çekip sık iğne halinde dümdüz bir tabanda örebilirsiniz. Şimdi yine kağıt ipimi alıyorum.
Toplam olarak 13 tane zincirimizi çekelim. 1, 2, 3. Evet, anlatmak istediğim burada tekrar etmek istiyorum. Zincirinizi çektiniz, bursunuzu aldınız. Zincirinizi şöyle ortaya koyuyorsunuz. İki parmak buradan, iki parmak buradan ayarlıyorsunuz. Şimdi ben geniş çektim size daha iyi anlatabilmek adına. Normalde daha sıkı çekiyorum. Şimdi burada zincirinizi çektikten sonra zincirimizi şöyle çeviriyoruz. Bakın çevirdikten sonra şurada arka ilmek dalları var. Bakın tam şu noktalar. Buraya batıyorum. Bir tane sık iğne ördüm. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne ördüm. Yanına geçtim. Bir sık iğne örüyorum. Yanına geçiyorum. Şu şekilde battım. Bir tane sık iğnemi ördüm. Şimdi sıra sonuna kadar zincirimizin bakın şu arkadaki şu çevirdiğimizde şurada oluşan noktalara batalım. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Her bir zincirime birer defa batarak sık iğne ördüm. Son zincirimize bir tane burada sık iğnemizi ördükten sonra bakın burası önemli. Hemen tepesine bir tane yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum, ikinci sık iğnem. Aynı noktaya tekrar batıyorum, üçüncü sık iğnemi ördüm ve tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Birinci ve üçüncünün tepesine yerleştirmiş olduk. Şimdi karşılıklı bakın hemen şuradaki bakın başak modeli yani V'lerimize batıyorum. Karşılıklı sık iğne ile doldurmuş oluyorum. Zincirimin devamını şöyle yakın göstereyim. Şu noktalara bakın şöyle iki dal şeklinde batıyorum. İlerlerken kısa kalan ipinizi de içeriden yürütün. Sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Şimdi sıramızın sonunda bir tane yer belirleyici alıyorum. Tabanda burası bizim başlangıç yaptığımız nokta. Bilebilmek adına tabana şöyle bir tane yer belirleyicimi yerleştirdim. Bakın bu tarafa. Şimdi burada ilk başlarken bir tane sık iğne ile başlamıştık. Burada üçledik. Şimdi burayı da 3'e tamamlamamız gerekiyor. Aynı zincirin içerisine bakın ilk yaptığımın içerisine bir tane daha sık iğne ördüm. Tekrar batıyorum. Şurada birinci sık iğnemizi kaçırmayalım. Üçüncü sık iğnemi de örmüş oldum. Şimdi burada birincinin tepesine yerleştirelim yer belirleyicimizi. Şurada bakın arkada kalıyor. Biraz içeriye doğru geçmiş oluyor. Şurayı şöyle çekiyorum. Burada ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyoruz. Burası biraz zorlayabilir sizi de. Şimdi hemen tepesine battım. Bir tane sık iğnemi ördüm. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci sık iğnemi örüyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum ve üçüncü sık iğnemi örüyorum. Bakın burası önemli. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine 3 tane sık iğnemi ördüm ve burada bakın 1, 2, ikincinin tepesine yer belirleyicimi yerleştirmiş oldum.
Şimdi devam ediyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğnemi örüyorum. Bakın yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum bir sık iğne. Yanına geçiyorum bir sık iğne. Yanına geçtim bir sık iğne şeklinde işaretlediğim şu noktaya gelene kadar devam ediyorum. Her birinin tepesine birer defa batıp sık iğne örelim. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Yer belirleyicimin olduğu noktayı çıkartıyorum. Bakın burası da önemli. Çıkardığımız noktaya 3 tane sık iğne örmemiz gerekiyor. Bakın birinci, tekrar batıyorum 2, tekrar batıyorum 3. 3 tane sık iğnemi ördükten sonra ikincinin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Bakın 1, 2, 3. İkincinin tepesine yerleştirdim. Şimdi ortada kalan şu sık iğnenin tepesine bir tane batıyorum. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım noktaya 1, 2, 3 tane sık iğnemi örüyorum. Ve ikincinin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim bu şekilde. Şimdi sıra sonuna gelene kadar her gördüğüm sık iğnenin tepesine birer defa batıp sık iğne örelim. Şimdi gösterdiğim şekilde başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim. Yine yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bakın burası önemli yine. Bu çıkardığım noktaya bir tane sık iğne, tekrar batıyorum 2, tekrar batıyorum 3. 3 tane sık iğnemi ördüm. İkinciye yine yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Yine ortada kalan, bakın şurada kalan sık iğnelerin tepelerine birer defa batıyorum. Artık ördükçe bu ortada kalan sık iğnelerimiz artmaya başlayacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine yer belirleyicimi çıkardım. Bu çıkardığım noktaya 1, 2, 3 tane sık iğnemi örüyorum ve ikincisine yine yer belirleyicimi yerleştiriyorum. Şimdi sıra sonuna kadar her gördüğüm sık iğnenin tepesine birer defa batıyorum. Sık iğne örüyorum. Şimdi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Yine yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya 1, tekrar batıyorum 2, tekrar batıyorum 3. 3 tane sık iğnemi ördüm. İkincisine yine yer belirleyicimi yerleştiriyorum ve yandaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne ördüm. Yanına geçiyorum bir sık iğne, yanına geçtim bir sık iğne. Yine yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya 1, tekrar batıyorum 2, tekrar batıyorum 3. 3 tane sık iğnemi ördüm. İkincisine yine yer belirleyicimi yerleştirdim bu şekilde. Şimdi yine sıra sonuna kadar devam edelim.
Şimdi gösterdiğim şekilde başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim. Her birinin tepesine birer defa battım. Yine yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım noktaya yine 3 tane sık iğnemi örüyorum. 1, tekrar batıyorum 2, tekrar batıyorum 3. 3 tane sık iğnemi ördükten sonra ikincisinin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Yandaki sık iğnenin tepesine bir sık iğne, yanına geçtim bir tane sık iğne, yanına geçiyorum 1, yanına geçtim bir defa battım ve sık iğne ördüm. Yer belirleyicimi çıkardım. Bu çıkardığım noktaya 1, tekrar batıyorum 2, tekrar batıyorum 3. 3 tane sık iğnemi ördüm ve yine ikincisinin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Bundan sonrası zaten hep aynı şekilde ilerleyecek. Burada belirlediğimiz ikinci sık iğnelerin tepelerine 3 tane sık iğnemizi örüyoruz ve daha sonrasında yine ikincisinin tepesine yer belirleyicimizi yerleştiriyoruz. Buralar bizim arttırma yapacağımız noktalar. Burası da bizim başlangıç yaptığımız nokta. Şimdi burada önemli olan bursunuza göre tabanınızı nasıl ayarlayacaksınız? Bunu hemen bahsetmek istiyorum. Burası anlaşılmıştır umarım. Şimdi bu büyük ördüğüm tabandan devam edeceğim. Şimdi tabanımızı devam edeceğim çünkü benim birkaç sıram daha kaldı. Bursumuzu açıyoruz. Bakın burası bursumuzun kenar bölümleri, kısa kenar. Burası da geniş kenarları olacak. Şimdi burayı istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Burada önemli olan buraların tamamen kapanmış olması. Bursunuzu şu şekilde yerleştirdiğinizde bakın buraya bilerek boş bıraktım ki size gösterebilmek adına daha bir sıram var diyor bana bursum. Bakın burayı da ördüğümde tam gelecek, diktiğimizde hiçbir sıkıntı olmadan bursumuzu sabitlemiş olacağız. Şimdi burada dediğim gibi önemli olan burası önemli değil. İstediğiniz kadar uzun örebilirsiniz. Önemli olan bu bursumuzu açtığımızda şu şekilde yerleştirdiğimizde tabanımıza burayı tamamen kapatıyor olması. Şimdi ben devam edeyim buradan yine. Bakın buralar benim yine arttırma yapacağım noktalar. Burası benim başlangıç yaptığım nokta. Şimdi eğer benimle aynı burs ölçüsünde sahipseniz en son kaç sıra ördüm? Tabii ki de hem santim ölçüsü hem sıra sayısı olarak veriyor olacağım. Şimdi ben tabanımı bir sıra daha gösterdiğim gibi örüyorum. Köşelere geldiğimizde yine yer belirleyicilerimde arttırmamı yapmış olacağım. Şimdi gösterdiğim şekilde sıramı tamamladım. Artık yer belirleyicimi çıkartıyorum. Çünkü bursuma yeterli geldi taban ölçüm. Şimdi tabanı tekrar etmek istiyorum. Yer belirleyicimi çıkardım. Bunu çıkarmıyorum çünkü burası bizim başlangıç yaptığımız taraf.
Şimdi tabanımızı ördük. Bursumuzu alıyoruz. Dediğim gibi herhangi bir ölçüde olabilir. Benimle aynı ölçüyü kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki de burs olarak. Şimdi bakın bir sıramızı ördüğümüzde hemen burası kapanmış oldu. Bunu anlatmak istedim. Şimdi dediğim gibi burası bakın şöyle baktığımda iki parmak genişliğinde burası tamamen kapanıyor. İşte önemli olan bursumuzu bu şekilde ayarlayabilmemiz tabanı. Şimdi ben sıra sayısı olarak kaç sıra ördüm hemen sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 sıra boyunca örmüş oldum. 13 tane zincir ile başladık. Şöyle santim ölçüsü olarak vermek istiyorum. 15 santim. Şöyle baktığımızda 22 santim yeterli gelmiş oldu benim kullandığım bursa göre. Şimdi burada artık inanın daha kolay ilerleyecek. Dümdüz sık iğne halinde çantamızı istediğimiz uzunluğa gelene kadar duvar kısmını örüp tamamlamış olacağız. Her gördüğüm sık iğnenin tepesine birer defa batıyorum ve sık iğne örüyorum. Köşelerde artık arttırma yapmıyorum. Dediğim gibi eğer sizin için yeterli değilse bu taban ölçüsü birkaç sıra daha örüp bursunuza göre ölçüp o şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi ben çantamı duvar kısmını istediğim uzunluğa gelene kadar örüp tamamlayacağım. Bakın arttırma yaptığım noktaya geldiğimizde köşede bu şekilde dönüp ilerlemiş oldum. Yanına geçiyorum bir sık iğne, yanına geçtim bir sık iğne şeklinde çantamın duvar kısmını istediğim uzunluğa gelene kadar dümdüz örüyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi burayı dümdüz yukarıya doğru örelim. Zaten ördükçe şöyle kıvrılmalar başlayacak ve duvar kısmını örmüş olacağız. Bundan sonrasını artık göstermiyorum. Zaten hep sık iğne halinde. Şöyle ilerliyorum. Her gördüğüm sık iğnenin tepesine bir defa batıp sık iğnemi örüp çantamın duvar kısmını tamamlayacağım. Şimdi gösterdiğim şekilde çantamı hep sık iğne halinde duvar kısmını örüp tamamlamış oldum. Şöyle size ölçü vermek istiyorum. Tabii yine burada kendi istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz uzunluk olarak. Şöyle en son arttırma yaptığım noktadan itibaren ölçü vermek istiyorum. Bakın şurası benim son arttırma yaptığım nokta. Buradan sonra dümdüz sık iğne halinde toplam olarak 17 santim uzunluğunda örüp tamamlamış oldum. Şimdi burada önemli olan çantanızı bursu yerleştirmeden önce şöyle iki ucunu şöyle yerleştiriyorsunuz. Bakın buralar bizim bursumuzun şu metal yerinin geleceği noktalar, şuralar. Şimdi bursu şöyle yerleştirdiğimizde bakın Bu benim doğru ölçü aldığımı gösteriyor. Siz de bu şekilde koyduğunuzda eğer içerisinde rahatlıkla durabiliyorsa bakın bu şekilde doğru demektir. Şimdi birleştirmeye geçmeden önce ben çantamın astarlamasını yapacağım ve bursuma ip dolama yapacağım. Etamin iğnesiyle birleştireceğim bursumu. Sık iğne yardımıyla da birleştirebilirsiniz. Şimdi birleştirmeye geçmeden önce bakın burası bizim başlangıç yaptığımız nokta. Bu hizada bu tarafta bitirme işlemi yapıyorum. Bakın burada yine sık iğne halinde geldim. Bu boy benim için yeterli dediğim noktada bıraktım. Şimdi burada etamin iğnesinde dikiş yapacağım için şöyle bir ip bırakıyorum. Benim için yeterli dediğim noktada bakın şu kadar bir ip bıraktım. Yine ipimiz yetmezse ekleme yaparız. Şimdi astara geçmeden önce burada şunu da göstermek istiyorum. Şöyle bursuma ip dolama yapacağım. Düzgün durması için bakın şuradaki metal yerine ipimi dolamıyorum. Hemen onun altındaki noktada ipimi şöyle sıkıyorum. Bir tane daha düğüm atacağım. Şöyle iki tane sıkıca düğümümü attım. Şimdi bu yumaktan gelen ipim, yumaktan gelen ipimden şöyle yeteri kadarıyla, yine ip yetmezse ekleme yapabilmek için şöyle ipimi biraz saracağım. Şöyle biraz açıyorum. Şu kadar yeterli diyorum. İpimi kopartıp şurayı bir saracağım. Şimdi ipimi sardım gösterdiğim gibi. Şimdi burada bu uç kısmını bırakacağım. İçten yürütmeyeceğim. Çünkü buradan bu şekilde geldiğimde burada kalan ipimle iki ucumu bağlayacağım. Bağlamak için bu ipimi bırakıyorum. Şimdi burada normal herhangi bir şeyi sarar gibi bursumuzu şu şekilde ipimizle sarıyoruz. Bakın bu şekilde hiç metal görüntü kalmayacak şekilde ipimi sarıyorum. Bakın burada herhangi bir tekniğe ihtiyacımız yok. Şu şekilde ipimizi sarıyoruz. Şöyle dediğim gibi bakın metal yer gözüksün istemiyorum. Metal bölümü. O yüzden şöyle ipimi buraya sarıyorum. Şimdi gösterdiğim şekilde ipimizi komple saralım. Şu noktaya kadar gelelim. Buradaki ip parçamla birleştirme yapacağım. Normal sarıyorum. Bakın farklı bir şey yapmıyorum. Şöyle ipimizi sarıp tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde ipimi aparatıma, bursuma bu şekilde sarıp şuradan ipimi bağladım ve iç tarafında gizleme yaptım. Şimdi çantamı alıyorum. Bakın burada şu şekilde kontrol de edin. Bakın kapanıyor mu?
Şöyle rahatlıkla kapanıp açılıyor. Şimdi burada ben çantamın iç kısmına da astarlamamı yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Zaten kanalımda astarlama videosu var. Şöyle elimle dikiş yaparak çantamın iç kısmına yerleştirmiş oldum. Çantamın formunda kumaşımı kesip kenarlardan birleştirip dikip tamamlamış oldum. Şimdi burada önemli olan bursumuzu yerleştirirken dikkat etmemiz gereken tek bir konu var. Şu uç kısımları dediğim gibi burada metal yerine denk gelmesi gerekiyor. Şimdi artık birleştirmeye geçeceğim ve çantamı tamamlamış olacağım. Şöyle bursumu yerleştiriyorum. Şimdi bursumu alıyorum. Uç kısmında zaten çantamızın ip bırakmıştık ve etamin iğnemizi yerleştirdik. Bakın şöyle bir iğne kullanıyorum. Etamin iğnesi. Şimdi bunu buraya sabitleyeceğiz. Birleştireceğim ve etrafından yine dolama yaparak birleştirerek tamamlayacağım. Burası dediğim gibi kenar bölümüne denk gelecek. Burada bir tane ben kaydırmayı yaptım. Daha sonrasında bakın burayı ilk önce şöyle bir tane dolamamı yapacağım. Şöyle bir tane dolamamı yaptım. Daha sonrasında bakın iç kısmından şurada astarlama yaparken bir sırada sık iğne sırası boş bırakıyorum ki şurada göstermek istiyorum. Boş bırakıyoruz ki burayı sabitleme yapacağımız için burayı böyle komple kapatmıyorum astarlama yaparken. Onu da söylemek istedim. Şimdi burayı şöyle hem ipi dolayacağım hem de burada sık iğnelerime şu şekilde batarak sabitlememi yapacağım. Şöyle iyice sıkıştırıyorum. Şimdi burayı tekrar doladım. İç kısmından hemen yandaki sık iğnenin içerisinden battım. İpimi çekiyorum ve bu şekilde buraya sabitlemiş oldum. Sıkıştırdım. Yine ipimi doluyorum. İç kısmından batıyorum. Sıra gelen sık iğneye arkadan batıyorum. Ve bu şekilde önden çıktım. Şimdi masada yapması benim için biraz zor olacak. Kontrol etmem biraz zor oluyor. Şimdi bura umarım anlaşılmıştır. Bakın bu şekilde ilerliyorum. Etrafından dolanacağım ve bu şekilde başladığım noktaya kadar geleceğim ve tamamlamış olacağım. Şimdi bu şekilde devam edelim. Umarım anlaşılmıştır dediğim gibi. Bakın ipim buradayken içeriden batıyorum. Sıra gelen sık iğneye battım. İpimi çekiyorum. Çekerken şöyle bursu iyice sıkıştırıyorum, yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde bir kere daha dolamamı yaptım. Yanına geçiyorum. İpimi çekiyorum.
Ve bu şekilde sıkıştırdım. Şimdi gösterdiğim gibi komple etrafından dönüp burayı sabitleyelim ve çantamızı tamamlamış olacağız. Şimdi gösterdiğim şekilde bursumu çantama yerleştirdim ve dikişi tamamlamış oldum. Gayet güzel oldu. Bazı yerlerde benim bir tık bunu söylemek istiyorum çünkü birebir aynı ölçülerde yapacak olanlar için şurada birkaç böyle sık iğne atlayarak yaptım. Fazla geldi gibi hissettim. O yüzden birkaç tane sık iğne bu tarafta, yani bitirme tarafında atlayarak yapmış oldum. Şimdi ipimi nasıl sabitliyorum bunu da göstermek istiyorum. Şimdi buradan geldim. Bakın başladığım noktadayım. Burada şöyle burayı bitirme noktası olduğu için şimdi buradan tam iki kere batmış oldum. Tam bitireceğim noktada. Burada bir kere daha yine aynı sık iğnenin etrafından dolandım. İyice sabitledim. Çok da fazla çekiştirmeyin. Kağıt ipi olduğu için kopma yapabilir. Şimdi ipimizi kesmeden önce nasıl bitireceğiz? Çünkü iç kısmını astarlama yaptığım için normalde iç kısmına çevirip bir tane düğüm atardım ama astarlama yapmış olduğum için şöyle aralardan geçiriyorum. Bakın dış kısmındayım. Aralardan geçirdim. Biraz daha ilerliyorum. Yine aralardan geçiriyorum. Uzak bir yerden çıktım bu sefer. Şöyle çıkıyorum. Yine sık iğnenin aralarından şöyle çıkıyorum. Bakın astarıma dikkat ediyorum. Şöyle bir yerden çıktım. Şimdi kağıt ipimi bakın burada kesiyorum. İki kat olduğu için kağıt ipimi şöyle katını açacağım. Bir tane düğüm atacağım. Katını açtıktan sonra bir tane düğümümü atıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bir tane daha düğüm atıyorum. Daha sonrasında iplerimin fazlalığını kestim. Makasımın ucuyla bu atmış olduğum düğümü şöyle astarıma dikkat ediyorum. Burayı içeriye doğru iteceğim. Bakın bu şekilde bir bitirme yapmış oldum ve bağlantımızda hiçbir şekilde belli olmayacak ve bu şekilde tamamladım. Gayet güzel oldu. Şöyle içeriye doğru bütün kalan iplerimi itiyorum ve tamamlamış oldum çantamı. Gayet güzel. Şimdi kapatalım. Gayet güzel burslu bir tane çanta elde etmiş olduk. Bakın bu şekilde tabanı da. İçi de gayet derin oldu. İçini de göstermek istiyorum. Bakın içi de bu şekilde. Çok güzel bir burslu çanta elde etmiş olduk. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.